Arkadaşlar selamünaleyküm. Bodrum'dan isim neydi abi?
Can.
Can abimiz Bodrum'dan bir arıza için geldi. İki tane aracımız var. Bir tane müşterimizden Manisa'dan aracı bu yüzden satmış, arızayı bulamadılar diye yağ pompası değişmişler, her şey değişmişler. Can abinin işini çözeceğiz. Onun aynı arızası, bu arızayı mutlaka izleyin. Bulamazsanız da bize ulaşın, biz hallederiz. Şimdi size püf noktaları göstereceğim arkadaşlar. Evet, aracımız bu şekilde. Evet İbo, marşa geç. Arkadaşlar bu aracımızda vakum sistemi yağ pompasında. Yağ pompasında hem yağ pompa görevi yapıyor hem de vakum görevi yapıyor. Bu araçta vakum görevi ne yapıyor? Hem EGR'yi hem Westinghouse'ı hem turbo wastegate bunları kontrol ediyor. Arkadaşımız Bodrum'dan geldi bu arıza için. Bunu halledeceğiz. Teste çıkacağız bu araçla ilgili. Bakın şimdi burada bir tane hortum var. Abiye de söyledim. WhatsApp'tan da söyledim. Abi dedim bunu bu şekilde ölçmen gerekiyor. Bas! Bakın arkadaşlar burada arıza kendini zaten belli ediyor. Bakın. Saat yerinde durmuyor. Buradan çıkarttığımızda buradan çıkartıyorsunuz. Bakın şimdi vakum saatine bakın. Gördünüz mü? Yağ pompamız sağlam. Herhangi hiçbir sıkıntı yok. Şu an bunu Westinghouse'umuzun delik var arkadaşlar. Çatlak var. Onu söküp göstereceğim. Bu şekilde aracımızı Can abimizin aracına yapacağız. Bakın görün arkadaşlar. Bunu takıyorum yerine. Ya belki bir ustamızın başına gelir. Bakın saat yerinde durmuyor. Gaz ver. Bakın hiçbir şey yok. Bak buradan elimi çıkar diyorum. Tespit için. Bakın görün elimi nasıl emiyor bakın. Yağ pompamız sağlam. Yani çok güzel değerlendi. Orijinal değerlendi çıkıyor. Şimdi aracımızın sökeceğiz arkadaşlar. Westinghouse'umuzu takacağız. Bir bakacağız buna göre nasıl oluyor. Ona göre aynı arızamızı o videoda izlediyseniz teşekkür ederiz. Ya Allah bismillah Westinghouse'umuzu sökelim. Bir bakalım nereler sökülüyor. Ne düşünüyorsun abi?
Abi valla 4 tane ustaya gittik. Kimse bulamadı. Bir arkadaşım vasıtasıyla sana ulaştık. Sağ ol, sen 1,5 aydır çok ilgilendin. Videolar gönderdin, fotoğraflar gönderdin.
Evet.
Hatta sayemde bir tane vakum pompam bile oldu. Vakum metrem bile oldu. Yaptırdım kendim.
Aynen öyle.
En son işlerimizi toparlayıp gelebildik. Çok şükür çözülsün. Benden yana helal olsun abi her şey.
Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, akü bağlantısını sökeceğiz. Burada bu şekilde çıkartacağız. Bakacağız o şekilde.
Sökmeye devam. Evet arkadaşlar, ABS beynini aldıktan sonra beynimizi buraya koyuyoruz. Sonra fren hidronu değiştirirken havasını alacağız. Aracımızın Westinghouse'u bu şekilde sökülüyor komple. Şimdi size onun kaçağını da göstereceğim. Nereden kaçırıyor, duman testi yapacağız. Bir bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Can abimizden kontrol ettiğimizde bakın şurayı görüyor musunuz? Tabii ki bunu buhar cihazıyla frene bastığımızda ara kısımda çatlak oluyor bu şekilde. Görüyor musun abi? Fay hattı bir çatlamış. Bu şekilde hava emişi yapıyor ya böyle. Frene bastığında bu arada çatlak oluyor. O yüzden şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar testimizi yaptıktan sonra bu markayı takıyoruz arkadaşlar. Astra, BMW, Mercedes, Porsche bunu kullanıyor arkadaşlar. Bu orijinal bir AT. Güzel bir marka. Şimdi açılımını yapacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, malzememiz bu şekilde geliyor. Şimdi bunun montajını yapacağız. Vakum ölçeceğiz arkadaşlar. Parça numarasına kadar burada. Burada bir takım önemli olan civataları var. Bunu merkezin üstündeki yere bu şekilde takacağız. Bunu mutlaka takmanız gerekiyor. Oradan hava alırsa sıkıntı. ABS'mizi takacağız. Bakın bura bu şekilde sökülüyor arkadaşlar. Daha dikkat etmez konulardan biri. Bu zamanla kilometre kaçtaydı abi?
210 bin.
210 bindeki araçlarda bu görünüyor bu arıza için. Abimiz bunun için turbo valfini de değiştirmiş. Tam şu arkada göstereyim. Yeni mi taktırdın abi?
Yeni abi.
Şöyle görelim, yeni. Evet. Orada aşağıda yeni. Şimdi bunu da toparlayacağız. Bakacağız. Şimdi buradaki sistemi göstereceğiz. Bas. Hazır. Bırak. Evet, vakumumuz normale geldi arkadaşlar. Tak onu, turbonun valfine bakalım. Gördün mü? Yukarı doğru kalktı. Tamam, istop et. Aracımıza neler yaptık? Westinghouse'u taktık. ABSB'nin havasını aldık. Can abi izledi bizi burada. Aracını yaptık. Can abi, Bodrum'dan hoş geldin abi. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Hüseyin Usta sabah geldik. Hemen aldın bizi, sağ olasın. Hemen sorunu tespit ettin.
Evet abi.
Gereken işlemleri de yaptın.
Bu işlem için abi sana motor inecek, yağ pompası sökülecek.
Tabii tabii. Dediğim gibi
Aynen. Bunları da başından geçenleri anlatırsan sevinirim.
4 usta gezdim ben. Bir tanesi yağ pompası değişecek dedi ama motoru sökmem lazım dedi.
Evet.
Sökmeden değiştiremem dedi. Bir tanesi turbon komple arızalı yeni turbo alman gerekiyor dedi.
Evet.
Bir tanesi komple EGR kütüğünü değiştirmen lazım. EGR kütüğün bitmiş dedi.
Evet abi.
Kimisi de partikül filtren dolu dedi. En son Hüseyin Usta'yı sağ olsun arkadaşlarımızın sayesinde bulduk.
Evet, senle bir 30 kilometre yol yaptık geldik.
Yaptık. Testimizi de yaptık. 30 kilometre. Maşallah hiçbir sıkıntımız yok. Çok şükür.
Abi çok teşekkür ederim.
Çok mutluyuz. Ben teşekkür ederim abi.
Yolun açık olsun.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ ol abi. Evet arkadaşlar, yol testine çıkacağız. Aracımızın temizliğini yaptık. Aracımızı teslim edeceğiz. Parça fiyatını soran, yorumlara yazan da 5200 lira o tutuyor arkadaşlar. 4000 lira da işçiliği var bunun. Bunların bilgisini de verelim. Burada şeffaf olalım. Aracımızı bitirdik. Motor temizliğini, lastiklerin havalarını aldık. Fren hidroliğimizi değiştirdik. Bu şekilde aracımızı yaptık arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Otoban testine bir bakalım. Çalıştır. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Teste çıktık. Yapılan yerleri gördünüz. Aracımızı Can abi Bodrum'a yolcu ediyoruz. Kendisine çok teşekkür ederiz. Başında bekledi. Yorumlarda gördünüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.